Öncelikle herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sumak dövmeye geldik. Biz sumakları toplamıştık. Şimdi sumakları gelin edeceğiz. Onu işte kazığından falan ayırdık kalburla. Onları dövüp şey yapacağız. İncirler daha olmamış. Daha gitme. <laughs> Şimdi şeyle Hilal'le su getireceğiz dereden. kırk dereden kırk su getireceğiz. Bir şey diyeceğim. Geçen sene burada şey yok muydu patates? Neydi ya? Sumağın yarısı dışa geliyor zaten. Ama nal kızardı. Utandın mı? <laughs> İkimiz de aynı anda. Bak bak nasıl kızardı bak. Ee, eski sumak dövücülerden kim kaldı? Şimdi size evdeki dedelerimizin, nenelerimizin yaptığı o harika güzel tasarımları göstereceğim. Harika icatlar. Parmak iziyle açılan kapılarından tut da bilmem bir şeylere kadar şimdi göstereceğim. Bekleyin. Mesela bu. Parmak izi ama her parmağı algılıyor yani. O sıkıntısı yok. Mesela bu kapı. Şimdi bu kapı bu açmayı ha. Şuraya kaldırıyorsun, açılıyor, tamam mı? İttir. Kapandı. Açılıyor mu? Hayır. Şimdi diğer tarafına bakalım. Şimdi diğer tarafı da böyle ama demire falan ne kadar güzel işlemişler, şey yapmışlar. Şimdi parmağınızı böyle basıyorsunuz. Açıldı. Şurası kiler. Bizimkiler. <laughs> Sizinkiler. Şöyle şurada sandık. Bak sandığın üstündeki işlemelere bak. Şaheser canım. Şöyle burası kiler. Şurada da gaz lambası lüks. Lüks. Burada zaten gaz lambası var. Yakmaya çalıştık ama yanmadı. Gazını alırız onu da bir ara. Bu da zilmiş ama şu an çalışmıyor. Değişik bir şey yapı yani. Şimdi eskiler ne kadar estetik şeyler yapıyorlarmış. Ahşabı nasıl yapmışlar bakın kapıya. Güzelliğe bak. Ve en sevdiğim yer. Şu perdeler var ya. Harika ya. Şuna bakın. Şundan olmayanı zaten dövüyorlardı bir zamanlar. Ama şu perdeler. Bu ne acaba ya? Şurasında anahtar gibi bir şey var. İçinde de bir şey var. Ama çıkaramadık. Şifresini çözemedik demek ki.
Oo, kumandaya bak.
Bu da havan. Havanı alırsın böyle işte.
Yavaş kırarsın indi.
Kırılmaza. Şuna bakın. Şey mutfak robotu.
Ceviz, fıstık, badem. Döv babam döv.
<laughs> Süt mü pişireceksin?
Evet canım.
Oo, kaymak.
Azıcık daha duruverseydi galiba.
Işık nerede?
Bayağı şey sağlıklı.
Bir köpük, akma bir köpük.
Karabiber, limon, çay.
Yağmur dağların toz toz yani şey. Hoyraz dağın taşın rutubetinden. Ese ese ese. Yanına, <laughs> anama döktüm. Be aman.
Burada da eski usul bir tane terazi var. Tartılayım ben bunda. Tartılırız da bizdeki bizdeki ağırlık sizdeki teraziyi bozar yeğenim. Nokta. Bu da bardaklıkmış. Eski bir bardaklık. Böyle size göstereceğim.
Ne ne ne
Evvel içine bardak kollarmış. Hala koyuyor ebem gerçi. Ama işlemeleri süper olmuş.
Bakım alamam. Ben kucaklayayım onlara. Nasıl alacağım? Kucaklayacağım seni işte.
Verin ben çıkayım alayım be.
Orada şu kesince uykuya dokun zaten de bir gün her gün millemişler gün dikiyor, kaç kalır kalır yok.
Hiç boş durmuyorsun maşallah ya, bu yaşında var ya. Şimdi çeşmeye geldik.
Hı.
Evdeki eşyaları, o son teknolojiyi size çektim. Daha ilerisi olur mu bilmiyorum. Sanmam yani ondan daha ileri bir teknoloji.
Vallahi ne çuluyacak yerim şura.
Bir gün gelelim yıkayalım buradan.
Çok ucuna betonun üstüne.
Getirelim mi?
Vallahi ne iyiymiş.
He. Bu böyle işte, şimdi suyumuzu falan içip sonra evimize doğru yola çıkacağız. Size şeyi de çekeyim de çeşmeyi falan göstereyim. Üstündeki yazıyı falan. Ondan sonra gideceğiz. Gel gel var.
Bebeğini koparıyor.
Bunlar da böğürtlen. İşte her şeyin doğalını yiyoruz. Ama beyaz gömlekle de şimdi ne güzel olur böğürtlen.
Mükemmel.
Çok güzel. Ben bunu çok severim. Güzel değil mi?
Güzel güzel konuşması gerek.
Yani böğürtlenli bir şey satıyorlar ya şeyde. Mesela şehirde. Asla böğürtlen tadı yok.
Şu aşağıda.
Bunları yedikten sonra anlıyorsunuz böğürtlen tadı olmadığını onun.
Şu aşağıda yolun kenarında da vardı bir sürü de.
He.
O yolu açınca.
Neyse şuradan birazdan şey yaparız, toplar yeriz. Hindi sumak dövelim de.
Oraya beton girince
Burası da Duran emminin eviymiş. Yıkılmış gitmiş taş evler. Bunlar da zeytin. Yeşil zeytinler çok masum geliyor bana ya nedense. Çok dürüst insan vibe'ı veriyor. Ölüm için hazır ol.